Selamünaleyküm arkadaşlar. Bir Ford Transit'in egzozunun nasıl tıkalı olduğunu size göstereceğim inşallah.
Öyle gir görürsün oradan bak.
Arabanın altına yatıyorum.
Bak egzozu göster hele. Egzoz rölanti de geriye gidiyor ya.
İnşallah telefonda gözükür. Çalıştır.
Çalıştır abi. Görüyor musun abi? Egzoz geriye gitti bak.
Evet.
Gördün mü?
İstop et.
Geriye gitti bak.
Gidiyor abi.
Bu tıkalı olduğu için.
Şimdi arkadaşlar tekrar çalıştıracağız. Dursun orada. Partikülün kazanı tıkalı olduğu için motor havayı çıkaramıyor ve egzoz nasıl yer değiştirecek onu göstereceğim size.
Abi çalıştır.
Çalıştır.
Bak. Buna bak ya. Bak. Gördün mü ne kadar tıkalı?
Çıkamadığı için kazanı nereye götürdü? Şimdi istop edecek.
Stop et, stop et.
Egzoz yerine geldi. Ford Transit'lerde, partiküllü araçlarda eğer partikülünüz tıkalıysa bu şekilde egzozunuz ilk çalıştırmada yer değiştirecek. Şuradan tam yan tutayım daha iyi anlaşılır. Bir daha bas. Egzozun kazanı nasıl ileriye gidecek, nasıl kasılacak göreceksiniz.
Gider. Tıkalı olduğu için yapamıyor, geriye çıkıyor. Normalde o oynamaz.
İstop et.
Olduğu yerde durur böyle.
Evet.
Anladın ne demek?
Hiç çıkmıyor hava.
Yeni motordan hava geliyor ya.
Partikül sökülecek, temizlenecek arkadaşlar.
Yapamayınca geriye çekiyor.
Bu Ford Transit'lerde bu partikül randıman vermedi. Yani Ford Transit alan herkes bu konuda mağdur. Çok zor durumda kalıyorlar arkadaşlar. Ve 347 sonrası Ford Transit'ler bu sıkıntıyı yaşıyor arkadaşlar. Bu egzoz tıkalı diye ne kadar uğraştınız bu arabadan?
Abi turbocuya gittik, beyne gittik, egzoza 3-4 defa gittik. Hatta kağıtları da burada göstereyim.
Kartlarını gösterme. Boş ver.
Heh.
Kim ne yaptıysa kendine yapar.
Egzozcuya gittik. Egzozcuya dedi komple egzozu aç. Yarım yamalak egzozu açıyor. 3-4 defa egzozu açıyor.
Evet. Evet.
Şimdi bu insanlar böyle doğru düzgün ustalar olmayınca bu sıkıntıları çok yaşıyor. En sonunda motoru indirmeye çalıştık.
Evet.
Yani bu ustalar ne diyelim hani? Sen
Evet. Yine bir Ford Transit sahibinin sistemleri arkadaşlar. Hayırlı günler, hayırlı seyirler.